Ya Erdal abi yapamam diyorum. <laughs> Sen çevrimiçi gözükmüyorsun bu arada. Gerçekten başlattın mı sen yayını? <laughs> Diyemem ben. <laughs> Sen söyle.
Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Hâlimden çok memnunum ben sizi çekirdek böyle yerken izlemekten çok hoşnutum. Şey, ASRM yapın. Eee, dur şimdi bak, aaa, öyle yemeyeceksin Mustafa, yavaş yiyeceksin. ASRM diyoruz. Bekle, yaklaşacaksın. Yavaş yavaş kıt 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 yapacaksın. Yavaş yavaş. Çok yavaş yapacaksın. Yaklaş mikrofona. Çıt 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 yap. He, oldu aferin.
Ne oluyor öyle oluyor?
Ve ASRM'ler yapıyorlar ya böyle.
ASRM ne?
Böyle sakinleştirici videolar adı altında yapıyorlar ya böyle bir şeyler.
Hmm, tamam. Hadi bağlanın bana. Ben aile şeyinden çıktım.
Sen de sakız çiğne aşkım.
Yok, ben çikolatalı bir şey yiyorum bugün. Yani bunu çekirdek olarak hayal edeceğim şimdi.
Hı hı.
Uyandılar.
Canım çekti. Erdal abi bu başlığa şey yaz bu oyunun başlığına. Dikkat canınız çekirdek çekebilir.
Yok deli gibi çekirdek yiyen çocuklar diyeceğim. Efe şaşırsın. Susun.
Selam. Afiyet olsun. Herkes bir şeyler yiyor.
Sen de yiyorsun yalnız.
He.
Adam adam hazırlıklı gelmiş abi.
Biz bozamadık onu. O bizi bozdu.
Hissettim. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
İyi valla.
İyi abi sen nasılsın?
İyi biz Han'da uyandık seni bekliyoruz. Senin uyanmanı bekliyoruz.
Dün içkiyi fazla kaçırmışım da o yüzden geç, geç kaldım.
Çekirdek çitliyorduk beklerken.
Kusura bakmayın. Birazdan geliyorum.
Vişne suyu.
He. Burada bir şey suyu mu içiliyor?
Hı hı.
<laughs> Burada vişne suyu var elimizde.
E ben a- a- arasına aratmışımdır ya.
Vişne suyu gibi güzel içecek var mı?
Bu arada iki bu arada bilmeyen arkadaşlar söyleyeyim iki tane mavi e, it- itemim var artık elimde.
Oo.
Hadi canım. Nasıl oldu ikinci mavi?
İkinciyi de buldum şey ama menzilde değil. O da çift el hançer. Şey hançer diyorum. Çekiç.
Sen oynadın o zaman.
Dün oynadık biz.
Biz dün eski bölüm attık.
Eski bölümleri attık ama.
Sena'yı bekledik bekledik. Oturduk ağladık. Gelmedi Sena diye. Arkadaşımız gelmedi. Elf nerede Elf?
Üzgünüm.
Bağlandın mı Efe? Seni bekliyoruz bu arada biz.
Tam katıldım şey bekliyorum şu anda ben de bağlanmasını.
Yazık Sena fenalık geçecek. <laughs>
İmdat.
Sizce kameram yukarıdan mı çekmesi daha iyi?
De ilginç bir şekilde.
Aşağıya mı koyayım kamerayı?
Bir dakika bakmam lazım.
Ya birçok YouTuber yukarı koyuyor. Hiçbir mantığını anlamadım yukarı koymanın.
Ben de anlamadım ya.
Kafa, kaf, kafayı niye göresin ki şöyle?
Y- Yukarıdan. Hı, yukarıdan ben de anlamıyorum. Niye öyle oluyor? Aşağı mı koyayım yukarı mı koyayım?
O, orta, ortalı koy.
Normal dursun bence işte böyle iyi.
Ortalı.
Orta koyamam ki ortalı.
Barış Özcan gibi yap.
O ekranın ortasına delik mi açmış? Ne yapmış? Böyle ekranlar var herhalde. Ortasına kamera var ama gözükmüyor.
Herhalde.
Esat diyorum lan.
Hı?
Aşağı mı indirsem kamerayı daha iyi olur sizce? Bakın şimdi.
Biraz bakalım.
Bakın şimdi. Niye güldünüz?
Olmuyor.
Hı.
Ha, komik ya.
Olmuyor mu?
Olmuyor ki. Eee, uygulama izin vermiyor. Hı.
Olmadı.
Olmaz mı böyle?
Yok yok.
Bu arada
Biz bizde de senkronize değilsin şu an.
Çok mu aşağıdan çekiyor?
bu arada şey değil Mustafa aldığım yeni silahta kalkan üzerinde ka- kendi fotoğrafım var.
Normal. <laughs> Bakayım mı?
Bu çok aşağıda değil bu arada. Tek başına oynuyorken iyi olabilir bu.
Hani Efe abi yoksun şu an sen.
Geliyorum şu anda işte.
Ben böyle yapacağım ya. Ben böyle hoşuma gitti bu benim ya. Ha ne dersin? Olmaz mı böyle?
Olmaz abi. Bizden ayrı duruyorsun sen.
Tamam ben sizin efendinizim. Aşağıdan bakıyorsunuz bana.
Sen Erdal abi de nasıl olmaz diyebilirsin utanmaz.
Hiç. Arda abin öyle konuşulur mu? Bugün böyle bir deneme yapalım bir ne olacak?
Artı çekirdek çitleme.
We lost another safe house last night. This keeps up, we'll be all that's left.
Hangi bölümdeyiz?
Muhtemelen geliyorumdur.
Daha, daha gelmedin mi sen?
Daha bir işaret çıkmadı.
Aa daha gelmemiş ben geldi sanıyorum.
Yok katılıyorumdur muhtemelen gözüküyordur. Çünkü sana katıl diye açtım oyunu.
Abi ilk DLC'yi oynadık.
Oo.
ikinci DLC'deyiz.
Hayır. DLC'nin devamındayız daha. Bir DLC bir bölüm değil ki.
He. He işte öyledir.
Dungeon'a gideceğiz şimdi zindanlara.
Hadi ya.
Vampirleri hallettik. Yazık vampirler hepsini zehirleyip öldürmüş fareler. Sinsiler o yüzden kazanıyorlar. Dungeon'da iki tane
Yaşasın fareler.
E orayı yapmadık mı?
En büyük fare.
yapmadık.
De şey vampirlerin olduğu mekana gitmedik mi biz?
Gittik oraya hallettik ya. Ben orayı
He.
İnşallah fareler kazanır bu azimle.
Başka bir vampir şey dungeon daha mı var?
Efe görev yaparız. Dungeon burası. Vampirlerin kalesi değil. Dungeon'a gideceğiz. İkisi ayrı şeyler.
İyi.
Benim görüntü kötü mü şimdi?
Kötü.
Biraz, biraz yukarı kaldırsam. Olur değil mi?
Ortala.
Tamam.
Sen niye bize tepeden bakıyorsun ki şimdi?
Ben sizin efendinizim.
Ben bir cüce, cücenin efendisi olmaz ki.
Oluver ya, oluversin.
Adam olmaz dedi.
Her cüce kendisini, her cücenin kendi efendisi, kendi kendisi efendidir. Kendi efendisi vardır.
İşte benim o. Senin kendi <laughs> efendin.
Her cücenin efendisi kendisidir demek istedim aslında da tam net olarak.
Evet, bayağı karışık oldu. Tamam. Peki öyle olsun ya. Ben ben bunu unutmayacağım. Ben efendi seçmezseniz Uluların sonu diyoruz arkadaşlar. Bir
Tamam işte o, sen efendi olunca ulu olmuyor musun?
Helal. Efe çözdü olayı. Efe süpersin.
Ben de ululara son diyorum yani.
Mantıklı.
Bakayım bir senin kalkana.
Dur aç giriyor oyuna daha girmedi.
İnternetim biraz yavaş olabilir. Han geldim. Hey.
Ben bakayım mı? <laughs> Harbiden de.
Güzel miymiş?
Güzelmiş. Efe abi senin görüş açın alçak mı?
Bir de şu bir de şu silahım bir de şu silahım var. Bu da mavi.
He sen bize bize aşağıdan bakıyorsun Efe.
Evet.
Görüş açın aşağılık mı kalıyor?
Bir de bu silahım var.
Hmm, bence kalkanlı silah daha iyi. Kalkan mesela şey geliyor ya e, dev geliyor ya o devi engelliyor.
He.
İyi oluyor kalkan.
Bu da mavi.
Hadi ya.
Bu da mavi.
Aynen.
Ogre'yi engelliyor mu?
Bir vuruşunu engelliyor komple. Canım gitmiyor. Ama devam ederse vurmaya gidiyor.
Üç kere hakkınız var değil mi onu durdurmak için?
Yok 5 kere hakkımız var bizim.
Oo siz güçlüsünüz. Ben benim üç tane hakkım var.
Bu da yeşil. Elimde bu da yeşil.
Efe abi şimdi senin o karakter sebebiyle şu masanın sen hizasında mısın?
Evet.
Şöyle ben ben böyleyken bana baksana abi.
Aynı boya geliyoruz seninle öyleyken. Sen benle sen benle dalga mı geçiyorsun ha? Hı? Hı? Hı?
Hadi başlayalım.
Evet burası eğlencelik bölümdü. Şimdi oyunu açarken yeniden kayıt açacağım.